Merhaba arkadaşlar, görüyor musunuz? Elif bizi sallıyor. Biz denize geldik böyle. Burada da boş salıncak vardı, değil mi Elif?
Merhaba.
Elif şimdi bizi sallıyor. Ama demin Elif binmişti arkadaşlar. İndi. Anne ben sallamak istiyorum sizi dedi.
Evet, ben de buradayım.
Evet, Yiğit de böyle yatıyor. Keyif çatıyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın Yiğit nereye çıktı, düşersin.
Dışarıdayım.
Ama Elif fazla sallama anneciğim, düşer. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bakın Yiğit nasıl çıktı ya. Yiğit bak hızlı hayır hayır Elif hızlı sallama anneciğim. Abin düşer. Bak demin de bak gördün mü? Demin de sallamıştın, abin düşüyordu. Ucuz kurtuldu demin arkadaşlar. Tam otururken şuradan şöyle düşüyordu. Ben tuttum seni. Otur bence Yiğit'ciğim. Heh. Elif gel sen de istersen.
Ya ya.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elif bizi sallıyor. Hoppa.
Hadi gidelim yavru.
Yavru kedilere mi gidelim? Tamam. Hadi bakalım yavru kedilerin oraya gidelim mi Elif? Gidelim bence. Hadi arkadaşlara da gösterelim yavru kedileri.
Evet.
Arkadaşlar yavru kedilerin yanına geldik. Bakın bu kedi iki tane bebek kedi doğurdu arkadaşlar. Bakın bir tanesi Elif'te, bir tanesi de burada arkadaşlar. Bakın çok tatlı, çok minnoş. Ama bu birazcık hırçın arkadaşlar. Şu birazcık daha uysal.
Elif ver bakayım.
Bakın Elif'in kucağındaki daha uysal arkadaşlar.
Çok ver Elif bana ver.
Bakın. Ay, Yiğit de elini almaya korkuyor biraz ama alıştı.
Aa.
Gitgide alışıyorsun.
Anne elime.
Aman sakın düşürme, tamam mı Yiğit'ciğim? Çırmıkladı mı elini yoksa? Bakayım.
Yok, elime yapıştı.
Yapıştı mı? Ay, ama Elif
Yapma.
Elif ver bak.
çok seviyor arkadaşlar kediyi. Bakın. Ay. Bak annesi de bir şey demiyor. Çünkü biz ona yemek getiriyoruz. O yüzden bir şey demiyor değil mi Elif?
Anne iti çekeceğim. Anne iti çekeceğim.
Arkadaşlar biz annesine hep yemek getiriyoruz.
Anne.
Aa bakın kavga ediyorlar arkadaşlar, bakın.
Ben Arkadaşlar bu arada ben de kamera arkasındaydım. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım geç.
Evet arkadaşlar biz şimdi cips aldık böyle. Şimdi oturup cips keyfi yapacağız. Elif de su içiyor. Yiğit de en sevdiği cipsten aldı. Eve çıkmadan önce bahçede oturalım dedik değil mi Elif? Çok mu susadın sen? Çok mu susadın?
Ama sinekler var.
Sinekler mi var? Şöyle koyalım suyumuzu.
Cipsimin üstüne de annemin kondu yiyordum.
Sineği mi?
Hı?
Yeseydin bir tadına baksaydın Yiğit.
Hayır.
Arkadaşlara söylerdin tadının nasıl olduğunu. <laughs>
Tamam böceği gibi.
Ay, niye hamam böceği yedin mi? Ben de yiyebilir miyim Yiğit'ciğim? Elif bak ben de aldım.
Bu arada bir tane daha cips aldım.
Evet ama ben de abinin...
Evet arkadaşlar da tattırılmasıymış. Açın ağzınızı arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar size de ikram ediyor Yiğit.
Ben kendi cipsimi
Çok cömertsin Yiğit'ciğim. Aferin. Çok güzel. Ama yemek de yiyeceksin evde. Arkadaşlar yemek yaptım. Tavuk çorbası yaptım. Yiğit yemedi.
Ben yedim.
Anne.
Elif yedi. Evet, Elif hasta olduğu için tavuk çorbası yapmıştım.
Anne. Şimdi ben bunu kedilere atacağım. Bakalım yiyecek.
Hayır hayır, kedilere atma. <laughs> Yemez anneciğim, yemez. Ya Yiğit hayır.
Belki yer.
Ya hayır yemez ya, atma bir daha.
Bir dakika.
Ha, bak yemeyecek. Gördün mü? Yiğit. Bak kötü kötü bakıyor. <laughs> Ya cipsi de boşuna götürdün ya. Yemez cipsi değil mi arkadaşlar?
Bir keresinde biz bir kediye vermiştik.
Arkadaşlar cips kediler yer mi ya? Yorumlara yazın. Elif nereden çekirdek aldın anneciğim? Aa, ayçiçeği ekmişler. Aa, güzel mi tadı? Aldın mı bir tane çekirdek sen?
Orada.
Nerede? Güzel değil ama attın yere. Tadını beğenmedin mi? Elif
Şimdi tadacağım.
tat bakalım. Bakalım nasılmış. İstersen iki tane çek, bir tanesini de ben yiyeyim, olur mu? Yiğit de burada cips yiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben de düşürdüm ya. Allah'ım, aldığımız cipsin yarısı yere düştü ya. Bir daha almayacağım cips falan.
Öyle mi?
Evet.
Ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin? Aa, tamam sonra yersin, olur mu?
Yağdı
Şöyle
Anne ben de
çünkü.
koyayım.
yemeyeceğim.
Sen de mi yemeyeceksin?
Hı hı.
Çünkü benimki çok olduğu için yiyemedim. Seninki az.
İki cips de bana kaldı. <laughs>
Benimki çok diye yiyemedim. Yiğitinki az diye yiyor.
E sen de Yiğit'inkinden yiyebilirdin anneciğim.
Yok ben onu sevmiyorum. Bunu seviyorum.
Ha, sadeyi seviyorsun sen değil mi?
Arkadaşlar burada bu cipsler yeni geldi.
Evet, yeni geldi. Biz de denedik, beğendik. Çok güzel tadı, değil mi? Yiğit'ciğim bana da su bırakır mısın? Rica etsem.
Bana da.
Bana da su bırak. Anneciğim ama sen içtin, ben içeyim biraz ya.
Ya bir daha.
Yiğit aşkım birazcık içeyim.
Buyurun.
O zaman sen bana bırak.
Olur.
Tamam. Bir de içine tükürmezsen sevinirim, olur mu anneciğim?
Elif'in öyle bir özelliği var.
Ya azıcık.
Diyor ki ama içine tükürmedin ha de.
<laughs> Çünkü kendi bazı aslında... Elif! İnanmıyorum. Bana bırak demiştim ya.
Evde zaten su var.
Yiğit git bana da al su. Çok susadım ya. Ama aşk olsun Elif, küstüm ben sana.
Birlikte alalım Yiğit'le.
Hı, sen gel.
Niye böyle yaptın şimdi? Anneden neden paylaşmadın suyunu?
Sen gelmeyeceksin.
Çok üzüldüm.
Geliyor.
Ben sana alırım.
Ben sana, anne parayı bana ver, ben sana alırım.
Tamam ama bir dahaki sefere bana bu. Tamam ama abinle git, olmaz. Tek başına gidemezsin, tamam mı?
Tamam para.
Tamam, parayı çıkarayım.
Dur ben çıkayım.
Hadi çocuklar, daha çıkaramadınız mı 10 lirayı ya Yiğit? Elif. Hadi ne kadar var sende?
İşte bana su bıraksaydın su almak zorunda kalmayacaktın Elif Hanım.
Tamam anne, o tam 10 TL var.
Anne ama kalmadı.
10 TL mi var? Tamam. Hadi. Aşkım var var abinde, tamam. Hadi sen de gidip ondan belki sakız falan alırsın. Hadi koş. Bir tane soğuk su, soğuk su alın. Soğuk su, tamam mı? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elif benimle paylaşmadı ya. Küstüm ona. Ama neyse. Allah'tan gidip alıyor annesine su. Değil mi Elif? Uzaktan bana bakıyor. <laughs> Yiğit geliyor musunuz? Hadi bakalım. Gelin. Aldınız mı su?
Anne bu yetmedi. Buna 1 lira dedi.
Yetmedi mi? Tamam, suya yetmedi mi para?
Bu arada yok yetti.
Yetti değil mi? Ha efendim.
7 TL.
Evet bakın arkadaşlar suyumu aldım.
Anne ben abiye 7 TL verdim ya, normalde 10 TL'ydi ama.
Aa, önemli değil mi dedi?
Yok ha, abi görmedi.
Görmedi mi? Ama saymıştır onu canım.
Yok saymamıştı.
Emin misin?
Tam 10 lira.
Bence 10 TL'ydi ama sen 10 TL var bende dedin.
He yok, ben 7 TL olarak saymışım oraya giderken.
Hadi ama Elif'te de vardı.
Sonra verdim.
Belki Elif'in eklediğiyle.
8 olmuş. Yok Elif eklemedi. 1 lira bize kaldı.
Eklemedin mi? Hadi ya. Neyse ya tamam şey yaparız sonra veririz canım. 3 TL'nin lafı mı olur yani? Zaten altımızda bakkal arkadaşlar. Biz orada oturuyoruz.
Çekirdek alacağım.
Aşağımızda bakkal var.
Arkadaşlar ben çekirdek.
Çekirdek mi aldın? Gene mi aldın? Aşkım güzel değil ya çekirdekler. Yiğit ne yapıyorsun? Hadi suyumu açayım da içeyim. Battı değil mi Yiğit? <laughs> Hadi suyumu.
Bizim evde çekirdek var.
Çekirdek. Elif bu sefer bu suyu ben içeceğim.
Hayır.
Evet. Bu suyu ben içeceğim.
O zaman yarısını bırakırım.
Tamam ama ilk önce ben içeceğim. Dur açayım bekle.
Hayır, önce ben içeceğim, sen yarısını bırak.
Tamam bir açayım dur.
Hayır.
Elif gene suyumu aldın değil mi ya? Ben içecektim su.
Bırak bırak Elif.
Aa Yiğit bana da kaldırın. Bir yudum içtim ben sadece.
Ben de bir yudum içtim.
Tamam hadi ben de içeyim.
Ben de.
Hı.
Hepsini bitir. Yiğit gel çekirdek alalım.
Çekirdek mi alacaksınız?
Evet.
Düşer düşer. Kardeşini öyle kaldırma Yiğit. Çekirdek alacakmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa düşecek düşecek Elif düşecek.
Oh.
Hadi Yiğit gel çekirdek alalım burada.